Selamünaleyküm gençler. Ben Mehmet Çıkan. Bugün sizinle 6. sınıf Türkçe Sözcükte Anlam 2 Çok Anlamlılık Kazanım Kavrama Testini çözeceğiz. Hadi gelin Bismillah deyip birinci soruyla başlayalım. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Şimdi tek tek bakalım. Rüzgar yazın sıcakta kesildiği zaman, yani rüzgar yazın sıcakta dindiği zaman, kesildiği zaman, buradaki anlam yay ayraç içiyle uyuşuyor mu? Evet, kesilmek burada dinmek anlamında kullanılmış. O yüzden bu uyuşuyor. O zaman bunu eledik. Devam edelim. Kışın soğukta esmemesini dilediğimiz bir doğa olayıdır. Şimdi esmemesini dilediğimiz ne demek? Esmemesini istediğimiz yani. Ama burada tahmin etmek demiş. Buradaki yay ayraç içindeki anlamla bir şeyi istemek, dilemek arasında ne alaka var? Alaka yok. O yüzden bu yanlış verilmiş. O yüzden bu uyuşmamaktadır. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğerlerine bakalım. Fazlaca kızgın olduğu havalarda bizi, yani rüzgarın fazlaca kızgın olduğu, rüzgarın bir hayli kızgın olduğu, çok çok kızgın olduğu. Evet, buradaki fazlacayla parantez içindeki bir hayli anlam olarak uyuşuyor. O yüzden bu da olamaz. Devam edelim. Camların kırılmasına engel olmamız için pencereleri kapatmaya zorlar. Yani camların kırılmasına önlem almak, önlemek, engel olmak, bunlar da yine aynı anlama gelir. O yüzden bu anlamda uyuşmaktadır. D şıkkı da olamaz. Doğru cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Batmak sözcüğünün bu parçada kazandığı anlamlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi okuyalım. Abdü Bey ve arkadaşı bol ağaçlı sahil parkını gezdikten sonra biraz ferahlamak ve batan güneşi izlemek için. Şimdi ilk sözcüğümüz olan bize batan şeyini vermiş. Şimdi buradaki batan güneş derken neyi kastediyor? Yani dünyanın dönmesi sonucunda hani güneş doğudan doğup batıya doğru yavaş yavaş kayboluyor ve akşam oluyor ya. Yani güneşin şu şekildeki durumlarını veriyor bize. Sabah doğdu, öğlen oldu, ikindi oldu, akşam oldu, güneş battı. Bize bundan bahsetmiş burada. Şimdi sırasıyla hangisine verilmiştir demiş. Demek ki ilk cümlelerimiz şu altını çizdiklerimden birinde olacak. Bakalım. Hangisinde bize onu vermiş? Bakın şu altını çizdiğim yerlerde olacak. Yani şu çizgilerin öncesinde olacak. Şimdi bakıyorum, saplanmak ve dokunmak anlamında mı batan güneş? Hayır, burada o anlam yok. B'ye bakıyorum, berbat hale gelmek, kirlenmek. Hayır, güneşin doğudan batıya doğru dünyanın dönmesi sonucunda gitmesinden bahsediyor. Bu da olmaz. C'ye bakıyorum, dünyanın dönüşü dolayısıyla ufkun altına inmek. Yani burada ufuk dediği nedir?
Görüş alanıdır. Yani güneşin görüş alanının altına inmesi, yani batması demektir. Evet, bize kastettiği anlam budur. D şıkkına bakıyorum. O hale, o renge bürünmek. Şimdi burada renge bürünmekten de bahsetmiyor. Bu da olamaz. Şimdi ikinci sözcüğümüze bakalım. Abdi Bey'in sabırsız ve çabuk parlamaya yatkın kişiliğine fena halde batıyordu. Yani Abdi Bey'i rahatsız ediyordu. Abdi Bey'in hoşuna gitmiyordu. C şıkkına baktığımızda hoşa gitmeyen bir duruma uğramak, yani batmak anlamında da burada kullanılmış. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. Çekirdek sözcüğünü fen bilimleri dersinde verilen anlamıyla cümle içinde kullanmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki cümlelerden hangisini söyleyebilir? Yani çekirdek sözcüğünü fen bilimleri dersinde nasıl kullanmalı? A şıkkında çekirdek bir kadro oluşturup yeni işlere girişmek istiyoruz. Şimdi çekirdek bir kadro oluşturup dediği burada nedir arkadaşlar? Yani bir takım oluşturup. Bu futbolla alakalı olabilir ya da herhangi bir meslekle alakalı olabilir. Ama bize fen bilimleri dersinde kullanması gerekiyordu. A şıkkı olmaz. Şimdi C'ye bakalım. Kayısı çekirdeklerini kullanarak bir tatlı yapabilirsiniz. Şimdi burada bahsettiği yediğimiz meyvenin çekirdeği. Şimdi bunun fen bilimleri dersiyle alakası olmaz. Bunu da eliyoruz. D'ye bakıyorum. Çekirdek herkes tarafından sevilen bir kuru yemiştir. Buradaki de çitlediğimiz çekirdekten bahsetmiş. Bunun da fen bilgisi dersiyle çok bir alakası yok. B'ye bakıyorum. İnsan kanındaki al yuvarlar çekirdeği olmayan hücrelerdir. Evet, işte bahsettiğimiz fen bilgisi dersindeki anlam budur. Çünkü neyden bahsediyor? Bir tane hücrenin, yani dokuları oluşturan hücrelerin merkezindeki çekirdekten bahsediyor. Yani şuradaki çekirdekten bahsediyor. Bu da fen bilgisinin konu alanına girer. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkı. Dördüncü soruya gidelim. Bir gök bilimi terimleri sözlüğü oluşturulursa bu parçadaki sözcüklerden hangisinin bu sözlükte yer verilmez? Yani gök bilimleri terimlerini bulacağız. Aşağıdakilerden hangisi gök bilimi terimi değildir diyor bize. Şimdi tek tek bakalım. Güneş sisteminde 8 gezegen, bakın gök bilimleri teriminde güneş sistemi olabilir, gezegen olabilir. Bunların çevresinde dönen 182 uydu vardır. Bakın uydu da gök bilimleri teriminde olabilir. Bunlara ek olarak milyarlarca asteroid de olabilir, kuyruklu yıldız da olabilir. Güneşin çevresinde döner. Güneş de olabilir. Şimdi bize neyi sormuştu? Hangisi gök bilimi terimleri sözlüğünde yer almaz? Yani öncelikle terim neydi? Bir alana özgü özel kelimelerdi. Yani burada bize şunu soruyor. Gök bilimi, bakın gök bilimi alanına özgü, bakın bu alana özgü hangisi bu alanın içindeki özel sözcükler olabilir? Biz ne dedik? Güneş sistemi olabilir dedik. Şıklarda var mı? Onu vermemiş. Gezegen demiş. Aha, gezegeni vermiş. Bakın gezegen olabilir. Uydu vermiş. Ha, uydu da olabilir. Sonra bakıyorum. Asteroid. Asteroid de olabilir. Evet. Burada asteroidden bahsetmiş mi bakalım.
Asteroidin altını da çizmişiz zaten. Asteroid de olabilir. Sonra çevre. Çevre genel bir sözcüktür. Gök bilimleriyle alakası yoktur. Çevre her şeyle alakalı olabilir. Yani toplumun çevresi, parkın çevresi, okulun çevresi bunlarla alakalı olabilir. O yüzden A seçeneği bu sözlükte yer almaz. Beşinci sorumuza gidelim. Kapı kelimesi bu cümlelerde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmamıştır demiş. Şimdi ilk cümlemize bakalım. İyi bir iş bulmak için başvurmadığı kapı kalmamış. Yani buradaki kapı hangi anlamdadır? İyi bir iş bulmak için gelir kaynağı, geçim kaynağı, kısmet sağlayan yer anlamında burada kapı kullanılmıştır. Çünkü iş bulmak için neye ihtiyacı var? Gelir kaynağına ihtiyacı var. Burada da bu anlamda kullanılmış. İkincisine bakalım. Bayram geldi, yine masraf kapıları açıldı. Şimdi burada masraf kapıları derken neyi kastediyor? Yani masraf, gelir gidere yol açan gereksinim. Yani gider ne demek? Bir şeyi alırsınız, onun için bir paraya ihtiyacımız vardır. Ona gider denir. O paraya yol açan gereksinim yani ihtiyaç. Yani masraf kapıları. İhtiyaç kapıları diye düşünebilirsiniz. Üçüncü cümlemize bakalım. Bugün yine kaç kapı dolaştın demiş Hatice Hanım'a. Yani demiş ki bugün yine kaç tane ev gezdin Hatice Hanım'a. Şimdi ev gezmesi için gidilen yer anlamında kullanılmış. O yüzden B şıkkı da var. Dördüncü cümlemizi okuyalım. Evlerin kapılarında bronz tokmaklar vardı. Şimdi buradaki kapı hangi anlamda? Bildiğimiz tahta kapı anlamındaki şu kapıdan bahsetmiş. Buradaki bronz tokmak dediği de şu. Şimdi D'de de demiş ama devlet dairesi demiş. Şimdi devlet dairesi ile ilgili bir kapı anlamı yok burada. O yüzden doğru seçeneğimiz bu. Altıncı soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek anlamında kullanılmıştır? Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek. Şimdi bakalım hangisinde tespit etmek anlamı var. İnsanın vücut sıcaklığını ölçen ve terindeki kimyasal maddeleri saptayan, bakın terindeki kimyasal maddeleri saptayan, tespit eden, onları belirgin kılan, giyilebilir bir alet geliştirildi. Buradaki anlamımız 2 numaralı sözcükte vardır. Tespit etmek anlamında. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Diğer sözcüklerde doğrudan bu anlama gidilmez. 7. sorumuza bakalım. Açık sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen anlamına uygun kullanılmamıştır? Kapının açık olduğunu görünce komşusunu uyardı. Şimdi buradaki açık hangi anlamda kullanılmış? Kapının açık, yani kapının kapalı olmaması, kapının örtük olmaması anlamında. Parantez içinde de bize onu mu demiş? Açılmış, kapalı olmayan. Evet, buradaki anlamıyla örtüşüyor.
A'yı eledik. B'ye bakalım. Yollar açık olursa 15 dakika içinde iş yerine varırız. Yani yollar açık olursa, yollarda herhangi bir engel olmazsa, gideceğimiz yol serbest bir şekilde gidebilirsek. Evet, bu anlamda da açık kelimesi kullanılmış burada. O zaman B şıkkı da olamaz. C'ye bakalım. Dükkan hafta içi 8'den 5'e kadar açık. Yani 8'den saat 17.00'a kadar dükkan çalışıyor. Dükkanı kapatmıyoruz. Evet, parantez içindeki anlam da budur. Çalışır durumda olmak. Evet, bu da doğru şekilde kullanılmış. Ama D şıkkına bakalım. Bugün hava açık, yağmur beklenmeyen, gizliliği olmayan demiş. Şimdi bugün hava açık derken neyi kastetmiş burada? Havanın güneşli olmasını kastetmiş. Bugün hava güneşli, yağmur beklenmiyor. Şimdi gizliliği olmayanla doğrudan bir alakası yok. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı. 8. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde kuru sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Şimdi kuru sözcüğünün kazandığı anlamları tek tek eşleştirelim. Şimdi birinci cümlemize bakalım. Kuru ekmekle karnınızı doyurmayın. Yani sadece ekmekle karnınızı doyurmayın. Tek bir tane ekmekle karnınızı doyurmayın. Yanında başka şeyler de yiyin diyor bu cümlede. Buna baktığınızda bakın D şıkkıyla uyuşuyor. Neden? Katıksız, yanında başka bir şey olmayan yiyecek. Yani kuru ekmeği kastetmiş burada. Evet, bu uyuşuyor. İkinci cümlemize bakalım. Kuru ve renksiz bir yaşam insanı bunaltıyor. Yani heyecansız ve renksiz bir yaşam, tek düze, tek olan bir yaşam insanı bunaltıyor diyor. Biraz heyecan lazım diyor. Evet, buradaki anlamı da bakın A seçeneğinde vermiş. Heyecanı, tadı olmayan tek düze. Şimdi bakalım üçüncü cümlemize. Kuru tepelerin bu hale geleceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi burada kuru tepe derken neyi kastediyor? O tepenin hiç yağmur almadığını kastediyor. Hep güneşlendiğini, hiç yağış almadığını kastediyor. Kurumuş artık tepe yağış almaya almaya. Şimdi bu da hangi anlamda var? B seçeneğinde var. Yani yağış almayan ve üzerinde bitki olmayan kuru bir tepeyi kastediyor. Ama C seçeneğini, yani etkisi ve sonucu olmayan anlamında bir şey kullanılmamış. O yüzden doğru seçeneğimiz C. 9. soruya bakalım. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Şimdi biz mecaz anlamı nasıl bilebiliyorduk? Şöyle biliyorduk. Önce sözcüğün, bize bir sözcük verildiğinde o sözcüğün temel anlamını düşünüyorduk. Önce sözcüğün temel anlamını düşünüyorduk. Eğer o sözcüğün cümlede kullanıldığı anlam temel anlamından, aklımıza ilk gelmesi gereken anlamından çok fazla uzaklaştıysa, bakın çok fazla uzaklaştıysa o anlama biz ne diyorduk? Mecaz anlam diyorduk. Şimdi gelin sözcükleri bir işleyelim sizinle. Bakın, yaşadığı acı günler aklına gelince. Şimdi bir şeyin acı olması deyince temel anlamı nedir yani? Aklımıza ilk gelmesi gereken nedir acıyı düşündüğünüzde?
Mesela acı bir biber yersiniz, dilinizi yakar. Bir şeyin dilinizi yakması, sizi rahatsız etmesi anlamı gelir değil mi? Dilinizi yakması gelir yani. Acıdan dilinizin yanması gelir. Bakın dilinizin yanması yazayım şuraya mesela. Dilin yanması yazayım. Ama burada mesela dilin yanması anlamında mı kullanılmış? Yaşadığı acı günler. Hayır, buradaki kastettiği anlam şudur. Kötü günler. Hocam şimdi kötü, iyi geçmeyen günler. Hocam kötü günlerle dilin yanması arasında bir mantık şeyi var mı? Yok. Çok uzak birbirine bakın. Dilin yanmasından uzaklaşmış uzaklaşmış mecaz anlamda, yani kötü günler anlamında kullanılmış acı kelimesi. O yüzden evet, acı kelimemiz mecaz anlamda kullanılmıştır. Bize de zaten bunu soruyordu, hangisi mecazdır diye. Doğru seçeneğimiz A oldu. Diğerlerine bakalım. Aklına gelince duygulanırdı. Duygulanmak deyince temel anlamımız nedir bizim? Bir şey için duygusal tepki vermek, yani duygulanmak. Burada da o anlamda mı kullanılmış? Evet, burada da evet temel anlamında kullanılmış. O yüzden bu seçeneğimiz temel anlamda, yani gerçek anlamda. Diğerine bakıyorum. Yaşadıklarının etkisi vardı. Yani yaşadıkları onu etkilemiş. Yani burada da bir şeyi değiştirmek, etkilemek anlamında mı kullanılmış? Evet, burada da temel anlamında kullanılmış. Devam ediyorum. Aşık Veysel saza bağlanmıştı. O da kaleme bağlandı. Sürekli yazdı. Şimdi yazmak deyince yazmanın temel anlamı nedir? Hocam bir şeyin karalanmasıdır. Yani şöyle karalanmasıdır bir şeyin. Burada da karalamak anlamında da evet Aşık Veysel yazmış. Yani karalamış, şiir yazmış, bir şey yazmış. Çizmiş yani kalemle. Evet, burada da o anlamda kullanıldığı için buradaki de temel anlamda kullanılmıştır. Uzaklaşmamış. Yani doğru seçeneğimiz A. 10. sorumuzla devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yerleri anlam bakımından uygun biçimde tamamlayan sözcük veya sözcük grupları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi bakalım hangileri gelebilir? Ses dalgaları suyun içinde çok hızlı ilerler. Balinalar bu sayede yaklaşık 150 kilometre öteden birbirleriyle haberleşebilir. Bu uzaklık 1940'lı yıllarda 1500 kilometreydi. Okyanuslarda çoğalan gemi sayısı denizin içindeki nokta nokta artırdığından balinaların nokta nokta mesafesini de onda birine düşürdü. Şimdi bakalım ne gelebilir? Şimdi okyanuslarda balinalar seslerle haberleşiyormuş. Ama sonra okyanusa da birden gemiler çoğalmaya başlamış. Şimdi gemi çoğalınca okyanuslarda ne azalır? Şimdi bakalım, gemiler çoğalmış, okyanusun içinde bir şeyler artmış. Şimdi geminin çoğalmasıyla okyanusta ortalama derinlik artabilir mi? Gemiler çoğalmış, okyanusun derinliğinin artması mantıklı mı? Değil. Hayır, derinlikle geminin çoğalması ne alaka? Şimdi devam ediyorum. Gemiler çoğalmış, okyanusta karmaşa artabilir mi? Hadi diyelim, evet bu aklımıza gelebilir hocam. Gemide ses kirliliği artabilir mi? Evet, bu da artabilir. D'ye bakıyorum, gemide gürültü miktarı artabilir bir gemilerin çoğalmasıyla. Evet, bu da artabilir. Bu üç oldu. Şimdi ikinci boşluğa bakalım o zaman. Şimdi demiş ki Gemiler çoğalmış, denizin içindeki bir şeyler de artmış. Sonra balinaların bir şeyi düşmüş. Şimdi balinalar nasıl haberleşiyordu? Daha yeni buradan bahsediyor. Ses dalgalarıyla haberleşiyordu. Şimdi demek ki ses dalgalarının düşmesiyle ilgili bir şey olacak. Şimdi ikincilere bakalım. Şimdi balinaların görüşü mü azalmış? Hayır, görüşle ses dalgasının bir alakası yok. Balinalar çünkü sesleriyle haberleşiyormuş, gözleriyle değil. O zaman bu da olamaz. Bu çünkü elendi şuradaki. Şimdi Denizli'ye bakalım. Balinalar, gemilerin sayısı çoğalmış. Balinaların sesinin düşmesi lazım. İnsanlara olan mesafesinin de düşmesiyle alakası var mı? Hayır, bununla da alakası yok. Şimdi doğru seçeneği getirdiğimizde bakın her şey güzelce uyacak. Okyanuslarda çoğalan gemi sayısı denizin içindeki ses kirliliğini artırdığından balinaların haberleşme mesafesi de düştü. Yani haberleşme mesafesi onda birine düşmüş. Azalmış. Yani balinalar sesle iletişim kuruyordu ve haberleşmesi azalmış. Doğru seçeneğimiz Ceyhan olacak. 11. soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmamıştır demiş. Şimdi bir şeyin gerçek anlamı neydi? Gerçek anlamı yani temel anlamı diyecektik. Temel veya yan da olabilirdi gerçek anlam. Ama genelde sorularda temel anlamı sorarlar. Şimdi hangisi gerçek anlamda kullanılmamıştır demiş. Yani temel anlam neydi? Aklımıza gelmesi gereken ilk anlamdı. Şimdi o anlamda kullanılmış mı bakalım. Yolda tesadüfen karşılaşan tanıdıklar. Şimdi yol dediğinde aklımıza ilk ne gelir? Hocam benim aklıma şöyle bir şey gelir. Yol yani. Evet, burada da o anlamda mı kullanılmış? Evet, yolda bildiğimiz yol anlamında kullanılmış. O yüzden bu temel anlamda kullanılmış. Devam ediyorum. Yani temel anlamın diğer ismi gerçek anlam. Yolda tesadüfen karşılaşan tanıdıklar sevinç içinde. Şimdi sevinç içinde demiş. Şimdi sevinç dediğimizde aklımıza ilk ne gelmesi gerekir? Birinin mutlu olması gelir. Burada da mutlu olması anlamında mı kullanılmış? Evet. O zaman bu da temel anlam, yani gerçek anlam. Devam ediyorum. Sevinç içinde kucaklarken birbirlerini. Şimdi kucaklamak deyince aklımıza ilk ne gelir? Birinin birini sarması gelir. Burada da kucaklarken birbirlerini tanıdıklar karşılaşmış, birbirlerini kucaklamışlar. Yani birbirlerini sarmışlar. Burada da o anlamda mı kullanılmış? Evet. Burada da temel anlamıyla kullanılmış. Devam ediyorum. Gözleri hemen çay içilecek bir yer arar. Bu yer bulunca da en koyu sohbetler eşliğinde çaylar içilir. Şimdi koyu deyince benim aklıma ne gelir? Hocam bir şeyin renginin koyu olması gelir. Mesela beyaz rengi düşünün. Ya da yeşil rengi düşünün. Bakın şu yeşil renk açık yeşil renktir mesela. Mesela kapalı bir yeşil renge bakalım şuradan. Mesela şu da koyu bir yeşil renktir mesela. Durun bekleyin, yeşilden çok fazla örnek veremedim. Şimdi şu yeşil rengimiz açık renkli bir yeşil renk.
Şu da bakın koyu renkli bir yeşil renk. Koyu deyince bir şeyin renginin koyu kapalı olması anlamı gelir. Burada da o anlamda mı kullanılmış? Bakalım renk anlamı var mı? Koyu sohbetler. Hocam şimdi sohbetin rengi olur mu? Hayır. Buradaki koyu sohbetler dediği nedir bize anlatmak istediği? Yani uzun süren sohbetler, koyu sohbetler. Arkadaşımla bir oturdum, koyu bir sohbet yaptık. Yani uzun uzun konuştuk onunla. Uzun uzun konuştuk. Şimdi hocam bunun temel anlamı bir rengin kapalı bir renge sahip olmasıydı. Bakın buradan uzaklaşmış uzaklaşmış uzun uzun konuşmak anlamına gelmiş. Yani ne olmuş? Temel anlamından uzaklaşmış, mecaz anlama sahip olmuş. Bize de mecaz anlamı soruyordu. Hangisi yani? Yani gerçek anlamda kullanılmamıştır demiş. Yani mecaz anlamda kullanılmıştır sormuş bize. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Diğerleri çünkü gerçek temel anlamda kullanılmıştır. 12. soruya bakalım. Çökmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde milli mücadele yıllarında bütün gençlerin yüreğine vatan kaygısı çöktü cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Yani bizim çökmek sözcüğümüz vatan sevgisi, vatan kaygısı anlamında kullanılacak. Şimdi A şıkkına bakalım. Şimdi pardon, A şıkkına bakmadan önce bakın burada demiş ya vatan kaygısı çöktü. Burada hangi anlamda kullanılmış? Yani kaygı çöktü. Yani milli mücadele yıllarında bütün gençlerin yüreğine vatan kaygısı, vatan sıkıntısı çöktü. Yani vatan önemsedikleri için onun sıkıntısını duymuşlar, onun kaygısını duymuşlar. Buradaki kaygı sıkıntı anlamındadır. Bakın sıkıntı anlamında kullanılmış. Bize de böyle bir cümle lazım, sıkıntı anlamı lazım. Bakalım. Şimdi yürümekten yorulunca soluk soluğa yere çöktü. Şimdi buradaki çökmek sıkıntı anlamında mı? Hayır. Yani nefes aldı diyor yani. Soluk soluğa yere çöktü ve nefes almaya başladı. Nefes almaya başladı, dinlendi anlamında. A şıkkı olamaz o zaman. B şıkkına bakalım. Zavallı kadının yanakları içine çökmüştü. Şimdi yanakları sıkıntı mı çekmiş? Hayır, bu anlamda kullanılmamış. Yani yanakları yaşlılıktan içeri geçmiş. Yanakları fiziksel olarak, organ olarak içine çökmüş. Bu anlamı da kastetmiyor. Denizli şıkkına bakalım. İnşaat için temel kazılınca yol çöktü. Şimdi burada yol sıkıntı çekti anlamında değil, yol kaygı duydu anlamında değil, ne anlamında kullanılmış? Yani yol şöyleymiş, birden pat diye bir çukur oluşmuş, içine çökmüş. Yani yolun alçalması anlamında kullanılmış. Bu da kastettiğimiz anlam değildi. Bizim aradığımız çökmek sözcüğü kaygı duymak, sıkıntı çekmek anlamında olacak. Ceyhan şıkkına bakalım. Bugünlerde içime kaynağı belirsiz bir sıkıntı çöktü. Bakın. Yine burada neyi çökmüş içine? Bir kaygı çökmüş. Yukarıda da vatan kaygısı, vatan sıkıntısı çöküyordu ya gençlerin yüreğine. Burada da bakın bir tane kaynağı belirsiz bir sıkıntı çökmüş. Kaygı çökmüş yani. Burada kastettiği anlam da bu. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olacak. Bugünkü videonun konusu buydu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.